Evet, simit aldım. Sadece şey yapayım, tadına bakayım diye ama hı, burada tarihi bir bina var eski. Simit beklediğim gibi değilmiş, görüntüsü çok güzel. Şu anda girişten para almıyorlar ama bu gelecekte almayacaklar demek değil. Buraya da çok güzel bir ev yapmışlar. Denizin dibinde. Ordu Belediyesi çalışmış. Sayın Hilmi Güler buraları vatandaşın hizmetine açmış. Bu da böyle kulübe gibi bir şey. Annemin cenazesine dönerken abimle girmiştik. O zaman böyle şeyler yoktu. Elma ağacı. Böyle yolu yoktu. Simit satan kadın çadır kuracak yer çok zor bulursunuz dedi buralarda. Ama Çaka'da karavanların durduğu yerler varmış.
Kolay gelsin.
<clears throat> Yason Burnu'na hoş geldiniz diyor. Hoş bulduk. Buraya da vatandaş karavanını çekmiş.
Ben tam da böyle sarılmıştım yani ben şey yapmıştım.
Böyle bir bahçe. Keyifli. Evet. Kiliseyi görüyorsunuz arkadaşlar.
Uçurum uçurum. Bu arada simit yiyorum. Kusuruma bakmayın. Deniz böyle. Burası böyle değildi tabii. Çok değişmiş. Doldurmuşlar sanırım burayı. Tabiatımız baksın. Hiçbir şeyi doğal haliyle bırakmayız zaten. Bir de kilisenin yanında bina yapmışlar. Ne işi var şimdi o binanın orada? Kapısında demir var. Herhalde içeri girilmiyor.
Ama pişince bana de.
Böyle bir şeyi hiç hatırlamıyorum. Karşıda böyle vitray cam sonradan koyulmuş olabilir. Giriş böyle. Sütunlar. Biz içeri girmiştik.
Yaşındalar.
Maşallah. Muhammed, niye gelsin millet buraya?
Doğayı görsün, güzelliği görsün. İşte kilise, Rum, Ermeni yaşamış zamanında tarihi görsün en önemlisi.
Nerede güzellik? Rum mu Ermeni mi? Karar.
Vallahi ben bilmiyorum tam olarak. Birisiler değil. Rum mu Ermeni mi?
Şu interneti açıp baksana Muhammed.
Vallahi hiç açmadım.
Elin altında her şey ya.
Açmadım, bakmak da istemedim. Hiç de merak etmedim biliyor musun?
Sen bu simit işi mi yapıyorsun sadece?
Yani.
Başka iş yapmışlar vardır belki yaptın.
Görüp bildik.
Var mı?
Hep on parmakta on marifet var.
Şey var mı? Fındık bahçesi.
Var Allah'a çok şükür.
Çok güzel. Çocuk var mı?
Babadan olmadı. Çocuk dört tane.
Oh maşallah.
Üç tane üniversite, bir tane lise.
Ne? Bu yaşta üniversiteye giden çocuk var.
Üç tane üniversite var. Üçü de mühendis.
Süpersin sen ya. Çocuklar kafalı demek.
Biraz öyle.
Evet Muhammed, burada sol tarafta bir şey daha görüyorum. O ne?
Fener mi diyorsunuz?
Fener mi?
Bu fener zamanında e, Yason Burnu Feneri bunun ismi adı.
Yason Burnu Feneri mi diyorlar?
E, gemiler geçerken vurmasın.
Evet.
E, gece ışık yakıyor.
Hı. Evet.
E, buraya uzun olduğu için denizin içinde bir yer.
Kaza maza olmasın diye.
Kaza bir maza olmasın diye, burada taşlar falan vurmasın diye, gemi batmasın diye bir ışık, fener.
Evet. Evet. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, annemin vefatında memlekete geldiğimde buralar böyle değildi.
Yason Burnu deniyor bunun adına.
Ordu Belediyesi Hilmililer sanırım e, buraya buraya el atmış.
Güzelleştirdi. Evet, güzelleştirdi.
Doğal haliyle bırakmamış. Ama Muhammed'le bu konuda anlaşamıyoruz. O diyor ki şuradan şuraya iskele yapar, yapardım diyor.
E, bu daha güzel oldu.
Benim elimde olsaydı diyor. Millet buradan denize girerdi diyor. Evet Muhammed.
Kum çıkartırdım buradan.
Görüş, görüşürüz Muhammed.
O karşı taraftan o karşı tarafa buraya.
Yok, bozmak yok Muhammed.
E, e, çocuklar orada kalacak, bakacak, gidecek kardeşim.
Çocuklarımıza, torunlarımıza kalacak.
Gelecek millet o buradan buraya dünyanın bir kilometre yol var ya. Sahil çıkartırım, kum çıkartırım.
E, e, e,
Üstünden de e, e, sen söyle iskele ge, gezerler, balık tutarlar.
e, e, işte, işte bizim
Gemi de gelir buraya yanaşır.
biz bizi heh, bozmadan yapabilir misin onu?
Ticaret kanalına sokarım. Tarihi de bozmam. Tarihi elde kalır. Efendim?
Bozmadan yapabilir misin?
Yaparım, niye etrafını çeviririm hayvan.
Do- doğayı bozmadan ama.
Doğa, doğa, doğayı Allah-u Teala böyle yaratmış.
Do- doğayı bozmadan yap.
Bak, e, do, insanoğlu hep bozmuş zaten.
Evet, onu bozmamamız lazım o zaman. Ama biz bozmayalım artık.
Gelmiş bir taş koymuş, bir ev koymuş, neymiş tarihi esermiş efendim. Tarihte yaşanan bir olay.
Evet.
E biz de bir ev yapalım. Bizim de yaşantımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu, gel, gelmişimiz, geçmişimiz olsun. Ben de diyorum ki burayı böyle yapsak, e, tarihte bu adam bunu yapmış derler.
Evet, senin var ya Muhammed, senin evin var ya, sen çalışmışsın, kazanmışsın, alnının teriyle evini kurmuşsun, çocuklarını yetiştirmişsin ama e, yetişiyorlar.
Yetiştiremedik daha, yetiştirmeye çalışıyor.
Doğayı tahrip etmeden yapalım Muhammed.
Doğa, doğa dediğin senin toprak taştır ya.
Değil mi? İşte o çok önemli.
E şimdi bu e, papaz e, yani yine ostur mostur gelmiş buraya ev yapmış, ayin yapmış, e, ibadethane yapmış.
Torunlarımıza. Orada yaşıyorlardı bu bölgede onlar.
Şimdi bu yaşamış e, yani. E şimdi şimdi e, senin de şurası mesela o zaman da e, toprak e, tapu mapu yokmuş işte adam gelmiş buraya yaşamış.
Evet. Evet.
E ben de şimdi buraya gelsem ev yapsam güzel yine bir e, güzel bir şeyler yapsam e, yaşasam burada.
Yani şu boş arsaya mı diyorsun?
Mesela diyelim ki örnek gösteriyorum herhangi bir yer.
E ama herkes öyle düşünüp de gelse Muhammed, burası mahvolur ya.
E o adam da gelmiş zamanında düşürmüş burayı, mahvetmiş burayı.
O, o zamanında o zamanında
Benim için de mahvetmiş görünüyor. Değil mi?
<laughs> ee, Muhammed'in değiş
Sen diyorsun ki tarihi tarihi bozmayalım. Doğal olan şey Allah'ın yarattığı şeydir.
İşte Allah'ın yarattığı insanlar bak boz bozmamış, oraya bir tane kilise kondurmuş, bir de rahip kendi evine yaptırmış, yapmış veya yanına.
İnsan, insanlar hep bozar. İnsan yaşamak için. Kilise.
Kil, kilise papazı ve rahiple orada birlikte yaşar.
Ee, şimdi evet. Şimdi e, buraya yet- yeterli değer değer verilmiş.
Sen anlat kardeşim. Güzel abicim. Saygı, saygıdeğer abicim.
Muhammed Muhammed değer verilmiş.
Ee, ben seni istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Güzel bir hale getirmiş.
Allah'a emanet.
Evet, Muhammed'le fikirlerimiz e, örtüşmedi. Ama güzel bir söyleşi oldu.
Tamam. Yani benden hediye.
Evet, biraz şöyle.
Para üstü yok. Sen on lira borçlusun. Tamam. Ama ben helal ediyorum. Kendimden veriyorum.
Evet, Muhammed görüyorsunuz. Hediye simit de veriyor. Evet, daha fazla gitmek istemiyorum. Çünkü daha geç olmadan yerimi bulmam lazım.